Yaz aylarının gelmesiyle akıllara takılan sorulardan biri de yazın dolgu yaptırmanın riskli olup olmadığı. Bu konuyu açıklığa kavuşturalım. Genel olarak yaz aylarında dolgu yaptırmanın ekstra bir riski bulunmaz. Ancak yaz aylarının kendine özgü bazı durumlarını da göz önünde bulundurmak önemlidir. Dolgu sonrası birkaç gün enjeksiyon yapılan bölgede hafif şişlik ve morluk olabilir. Bu dönemde doğrudan güneş ışığına maruz kalmaktan kaçınmak ve aşırı sıcaktan korunmak önemlidir. Ayrıca yüksek sıcaklıklar şişliği artırabilir. Bu nedenle ilk 24 saat sauna, hamam gibi aşırı sıcak ortamlardan uzak durulmalıdır. Enfeksiyon riskini minimalize etmek için en az 24-48 saat boyunca havuz veya denize girmemeyi tavsiye ederiz. Enjeksiyon bölgeleri iyileşene kadar açık yaralar enfeksiyona yatkın olabilir. Aşırı terleme de ciltte tahrişe veya enfeksiyon riskine neden olabilir. Bu yüzden özellikle ilk günlerde makyajdan kaçınmak ve cildi temiz tutmak önemlidir. Tüm bu noktalara dikkat edildiği sürece yaz aylarında dolgu yaptırmanın hiçbir sakıncası yoktur. Önemli olan uygulamayı yapacak uzman hekimin tavsiyelerine harfiyen uymak ve gerekli önlemleri almaktır. Eğer tatil planınız varsa dolgu uygulamasını tatil başlangıcından en az bir hafta önce yaptırmak, iyileşme sürecine yeterli zaman tanımak açısından daha konforlu olacaktır. Kaliteli ürün ehil ellerde sizleri mutlu edecektir.